Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, sıfır yer çekimi güncellemesiyle beraber karşınızdayız. Kalkayım bir saniye. Ve aya çıktık değil mi?
Evet.
Kalkar mısın?
Dur ben balık tutacağım.
Marka yapma.
İyi madem.
Kalk. Ne yapacağız bugün?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Hı. Biliyor musun?
Hayır. Sana soruyorum ben de ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum, rastgele başlattım. Şaka şaka. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bugün. Bugün. Hazır mısın?
Bugün mü? Yarın mı?
Bugün.
Söyle artık.
<laughs> Heyecanlandım. Hazır mısın?
Hı.
Hem sıfır yer çekimi güncellemesini tanıtacağız. Hem de ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne yapacağız?
Hazır mısın?
Söyle hadi.
<laughs> Parkur yapacağız.
Parkur mu yapacağız?
Beni takip et.
Geliyorum. Nereye gidiyorsun? Ha geliyorum.
Arkadaşlar burada ben kırmızı takımı tuttum. Yani ateş takımını.
Kostümünden belli oluyor.
Evet. Ve biz 10 olduk. Onlar 9 şu an.
Ha oraya mı gidiyoruz?
Hayır. Yavaş yavaş ineceğiz. Şimdi çakılacağız yere. Şaka şaka.
Nereye gidiyoruz?
En iyi yere.
Ben nereye gittin görmedim ki.
Bak buradayım.
Ha dur geliyorum.
Evlerin yerine uçuyorum. Geldim. Paten yeri var ya.
Tam geliyorum.
Oraya çıktım. Arkadaşlar şuranın ne olduğunu anlamadım bir bak. Hiçbir şey yaramıyor galiba orada. Değil mi?
Hı.
Dönüyorum.
Yarış. Ha.
Bekle, hayır öyle yapmayacağız. Bisikletli değil, göstereyim mi?
Dur. Ne yapacağız?
Neredesin?
Buradayım buradayım.
Hani? Ha. Bak şurada bir boşluk var.
Hı.
Buradan geçeceğiz ilk önce. Ay. Kostümlerle yarışacağız.
Kostümlerle mi?
Evet bak. 3, 2, 1 başla. Kim sona varırsa.
Ne? Sen arkada kaldın.
10 oldular, hayır.
Kim 10 mu oldular?
Evet.
Ay ben onların.
<laughs> Ben bilerek çıktım.
Yenileceğini anladın değil mi?
Hayır.
Zaten.
Söyleyeyim mi?
Ya zaten yenecektim.
Tamam, yenecektin de.
Ben şunu bitirip geliyorum.
Arkadaşlar ben bir durdurmam gerekiyor. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar bir sorun çıktı. Ondan devam ediyorum. Sürpriz kutu. Alacağım hemen.
Aa. Dur ben de alayım.
Ama sen de alınık.
Ha evet aldım ben. Unutmuşum.
Unuttun. Aldım, bakalım ne veriyor.
İyi ben başlıyorum yarışa.
Arkadaşlar bir saniye, bir işim çıktı. Evet arkadaşlar aldım. Düştüğümü gösteremedim demin. İşim çıktı demiştim galiba. Neyse devam ediyoruz. Neredesin?
Ben yarış yapıyorum öyle.
Niye söyleyeyim hemen arkadaşlar. Biz direkt 10-10 olduğunu görünce İbrahim abim yarışa soktuk direkt. Ondan da öyle. Ben birazcık bir şeylere bakacağım. Tanıtacağım daha doğrusu. Arkadaşlar bildiğiniz gibi zaten öyle aynı. Hiçbir şey değişmedi yani. Şunlar falan var. Bir de kuşlarımız işte kostüm. Arkadaşlar burada bir bug yapmak istiyorum hemen. Bakın. Uçuyorsunuz. Böyle giriyorsunuz suya direkt yavaşça. Bakın bu açık kalıyor, tamam mı? Şimdi böyle çıkıyorsunuz. Bunu kapatıyoruz. Bir kere zıplıyorsunuz. Bakın. Hala bu açık kalıyor ama orada tuşta kapalı gözüküyor. Ve böyle zıplayınca da böyle işte şey oluyor. Bence güzel. Onun hayır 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 değil mi 9 9 9 onduk. Biz onduk, onlar 9'u görmüşsünüzdür. Evet bu arada premium paketi açmaya çalışıyorum bir yandan da. Evet, bunu bozmak istiyorsanız da direkt böyle tıklayıp sonra tekrar kapatabiliyorsunuz. Değil mi?
Evet.
Arkadaşımız. Bu arada ben mavi takımı hiç sevmiyorum. Hı? Sen?
Ben de.
Niye?
Çöp takım.
Ne alaka bu?
İşte.
Balonların üstüne çıktım. <laughs> Arkadaşlar burada bilmeyenleriniz varsa şunun üstüne böyle geliyorsunuz bir saniye. Şöyle bir zıplayayım sonra çıkayım. Olmadı bir saniye arkadaşlar. Ben bir oraya çıkayım geliyorum. Evet arkadaşlar buna çıkıyorsunuz böyle. Bu şemsiye var ya. İlla kostümünüz olması gerekmiyor. Şu enerji çiçeğinden de alabiliyorsunuz. Geliyoruz buraya. Hop bir buraya çıkıyoruz, tamam mı? Sonra böyle ay takalım. Şu palmiye ağacı gibi var ya. Buradan hemen buraya uçuyoruz. Burada sürpriz kutu olması gerekiyor ama ben videodan önce aldığım için yok yani. Niye aldım derseniz ben eşya aldım böyle. İsmini unuttum. Neydi onun ismi? Ha. Ay. Aa. Arkadaşlar işte gizli yere geldik. Gerçek gizli. Kapatayım. İbrahim abi neredesin?
Ben yarışıyorum.
Bu parkurda mı? Yarış parkurunda mı?
Evet.
Şey böyle hani motosikletle aldın.
Hı hı.
Kiraladın o mu?
Evet.
Şu an neredesin?
Yarışıyorum işte.
Görünmüyorsun. Geliyorum. Ay. Nereye geçtin? <laughs> Korktum. Çok güzel ikiliyiz ha. Ana bu ne? Bu sana nasıl senin yanında var? Aa.
Ne?
Şeyin bir saniye arkadaşlar geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar bug oldu.
Arkadaşlar ben yeni kıyafet bakmak için zırhımı çıkarmıştım.
Takıldı oraya.
Bir dakika da bu emoji ekranı kaldı. Neyse bir şey yok.
Arkadaşlar İbrahim interneti gitti galiba. Bilmiyorum ne oldu. Hey, herhalde gelir bilmiyorum. Arkadaşlar ben bir kontrol edeyim geliyorum. Arkadaşlar şey diyor, neydi onun ismi? Çevrim dışı gösteriyor. Bilmiyorum niye. Neyse. Arkadaşlar ben burada bir şey aldım, göstereyim mi? Bir saniye. Aa.
İnternet gitmişti. Geldim geri.
Hah, geldin mi? Bu arada ben bunu aldım. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Sen de gel sana da göstereyim, tamam mı?
Tamam.
Oo, aşırı iyi. Elektrikler falan çıkıyor.
Arkadaşlar ucuzladığını görünce direkt aldım. Çünkü aşırı pahalıydı. Yani alırdım da almak istemedim çok pahalı diye. Arkadaşlar. Ne evi gördünüz. Söylemek istemiyorum. Bir saniye hemen geliyorum. Bir saniye. Şöyle geliyorum hemen. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İbrahim abim geldi. Ya bir tek geldi derken sesi geldi değil mi?
Hı hı. İnternet geldi, giriyorum şimdi.
Bekliyorum. Ben devre botun karşısında bekliyorum. Arkadaşlar bu sefer ışınlanayım mı? Öyle değil ama. Özel gücüm var. Işınlan. Geldim arkadaşlar. Işınlandım dedim hemen. Geldim İbrahim abimi bekliyorum. Neyse bugün çok enerjikim. Bu arada arkadaşlar 10 dakika olmuş. Kostümüm nasıl? Arkadaşlar sıfır yer çekimi güncellemesinden sonra fazla yani giymeyeceğim artık. Çünkü bir tek sıfır yer çekimi güncellemelerinde giyeceğim bunu özel olarak. Değil mi?
Evet ben de. Bilmiyorum. Heh, internet geldi. Geliyorum şimdi.
Tamam bekliyorum ben seni. <laughs>
Geliyorum hemen. Şu an giriyor oyuna. Hı.
Arkadaşlar bir saniye ben durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar biz buraya geldik değil mi?
Hı hı.
Ne yapacağımızı söyle.
Ebelemece oynayacağız.
Sen ebesin.
Tamam ebeyim. Kaç.
Kaç. Kaç kaç kaç.
Başladım.
Arkadaşlar kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Kaç. Süre var mı?
Evet, yok. Aa takıldım.
Zıpla zıpla zıpla. Aa benim takılmıyor artık. Yes. Aa takıldım. Aa koş.
Ebe.
Değmedin.
Ebe. Değdim.
Değmiyor şu an sen.
Değdim az önce.
Ya değmedi.
Değdim Zeynep.
Hayır. Videodan sonra bakarız tamam mı? Yüklerken. Sonra ben
İyi tamam hadi hala ben ebeyim. Ebe.
değmiyorsun.
Tam yanına gelmek de ebelemek.
Tamam.
Ona çok yakınlaşmak.
O neydi ya, ne oldu? Uç! Gördüm seni, kaç.
Arkadaşlar 4 dönüyorum şu an.
Hani görmüştün?
Neredesin ki?
İpucu veriyorum.
Hı.
Robotla ağaç arası. Robot direkt.
Takıldı bir saniye ha.
Robot dedim, robot. Oralarda değilim.
Senin yanına niye geleyim? Ha?
Boş ver gitsin içine olsun. Kolay bir yerdeyim. Robotun yanlarına bak.
Değmedin.
Ne?
Değmedin.
Kim değmedi?
Sen.
Zeynep ebeleyemeyince değmedin diyorsun ha. Sen de.
Arkadaşlar pas.
Pas mı?
Pas.
İyi madem. İyi geliyorum. Neredesin sen? Geliyorum. Yukarıya bak.
Bu ne be, sinek gibi. Bırak bir tuşu.
Ha?
Kapa bir tuşu.
Helikopter.
Evet.
Hayır sayılmıyor. Pas dedim.
Hı, şaka yaptım zaten. Bir saniye bir durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Değil mi?
Hı hı.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay. Aa dur, kapatmadan.
Ah, ne diyorsun?
Videoların çok güzel ha.
Ne diyorsun?
Söylemiş olayım.
<laughs> Tamam, teşekkürler. Hoşçakalın.
Ye.
Bir şey mi diyordun?
Hoşça kalın. Aa yine sinek oldum. Helikopter oldum.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.